Bu kırmızı mavi olması bir şey değiştirmiyor değil mi bunu?
Abi içinde zaten kırmızı var. Mavi olsaydı mavi kalkmıştım ya.
Ha öyle mi? Ha,
Moda polisleri.
tamam, onu da çekiyorum. İkisini de arasında.
Kontak sende mi abi?
Ya orijinal değil mi? Selam dostlar. Uzun zamandır karavana binmiyordum. Bununla ilgili video da atmadım. Şimdi karavanın içi de biraz dağınık zaten. Şimdi önce bir yıkamaya götüreceğim. Camlarım falan gördüğünüz gibi durmaktan çok pis bir durumda. Önce bir yıkatacağım. Yıkattıktan sonra da sanayiye doğru gideceğim. Yağını, yağ filtresini vesaire değiştireceğim. Bir de e, klozetin o sifon tuşu çalışmıyor. Domatik e, tuvaletin. Bir de ona baktıracağım. Bunları da sizinle paylaşacağım. Görüşürüz. Batarya seviyesi de doluyor. Pardon, hafıza kartının seviyesi de dolmaya başlamış. Değiştiririm birazdan onları. Abi olaya bakın karavanın içine. Berbat. Camlar kapalı.
Moda bu işlerde.
Çek abi.
Tamam, onu da çekiyorum. İkisini de arasında.
TikTok bunlar.
Kontak sende mi abi?
Ya orijinal değil mi?
Total.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyiyim abi, şükür, sen nasılsın?
Ee, eyvallah ya.
Kontak sende mi?
Evet, anladım. Ya usta burada elektrikçi kime gidebilirim?
Senin ne sıkıntın var abi?
İçeride bunun bir elektriksel bir aksamı var da. Yani bunun tuvaleti var. Tuvaletin de sifonu şey elektrikli. Basıyorsun su şey yapıyor. Ona bakabilecek biri olması lazım. Araç elektriği değil.
Aracı elektriği değil.
Aha.
Aracı elektriği değil. Bunu kime bakarız? Bunu kim bakar?
Yani biraz böyle mantık yürütüp ilerleyebilecek biri olması lazım böyle. Ne yaptın usta şimdi anlat sen. Yağını mı değil?
Çalıştır. Bas. Gelmiyor mu? Geliyor. Gelmiyor. Ha şurada şurada. Bayağı güzel ya. Şurada şurada. Tamam.
Bu kırmızı mavi olması bir şey değiştirmiyor değil mi bunu?
Abi içinde zaten kırmızı var. Mavi olsaydı mavi kaçacaktım ya.
Ha öyle mi? Ha tamam okey.
Bu da iyi marka yani, sıkıntı yok.
Ne, ne oluyor kırmızı mavi olunca?
Abi işte derece şey oluyor.
Yüksek mi oluyor?
Evet. Mesela bunların Euro beş yerine turuncu katıyoruz en iyisi.
Hı hı.
Organik.
Hı hı.
Bunlara girmesi gereken bu.
Okey. Tamam.
Su hadi bir şey.
Evet arkadaşlar. Şimdi sanayide bakım işini hallettim. En azından o da aradan çıkmış oldu. Yıllık bakımını yaptırıyorum her sene. Bu sene çok kilometre yapamadım ama yine de yaptırmadan olmuyor. Şimdi yağ filtresi değişti. Yağ değişti. Hava filtresi değişti. Bir de mazot filtresi değişti. Temiz bir şekilde çıktık. Başka ne değişti? Ha, dün de lastikleri değiştirdim. Ön tekerler çok kötü durumdaydı. Lastikleri değiştirdim.
Geç bakalım. Bunu da değiştirdim. Aradan çıkardım. Aracın kışı ve antifriz değişti. Antifrize daha çok doğrusu ekleme yapıldı. üç litre antifriz eklettim. Yazın zaten seyahat yapamamıştım. Kışın seyahatleri daha çok seviyorum. Yazın sıcaktan bir şey yapılmıyor zaten. En fazla denize giriyorsun. Ama kışın doğayla iç içe zaman geçirmek benim hoşuma gidiyor. Ama bazısı deniz sever. Deniz kenarında böyle denize sıfır arabayı park eder. Onu sever. Ben açıkçası böyle yeşillik alanlarda, karda, yağmurda kamp ateşimi yakıp, ha, deniz kenarında da olur. Deniz kenarı da çok keyifli oluyor. Lastikleri de burada değiştirmiştim. O arkadaşlar değiştirdi. Ben dört mevsim lastik taktırıyorum araca. Yani yazın, kışın değiştirip durmayı sevmiyorum. Zaten lastikleri koyacak yerim de yok. Yaptırsam bile öyle bir şey. En güzeli dört mevsim lastik alıyorum. Bu arada beş sene olmuş lastiği alalı. Arka lastikleri iyi dediler. Ee, ön lastikler yıpranmış. Onu değiştirelim dediler ama seneye de arka lastikleri değiştirelim dediler. Zamanı gelir onda dediler. O şekilde. Şimdi gelecek hafta seyahate çıkmayı planlıyorum. Onun için hem bu hazırlıkları yaptırdım hem de zaten standart yaptırmam gereken şeyler bunlar. Ee, haftaya da yavaş yavaş yola çıkacağım. Buradan dönelim. Bu şekilde arkadaşlar. Bakımları yaptırdım. Bugün de yazdan kalma bir hava var. O kadar güzel ki. Yarın da karavanın içini temizlemeyi düşünüyorum. Ha bu arada tuvalet bölümündeki o sifonun tuşunu yaptıracaktım. Bir elektrikçiye sordum. Ben yapamam dedi. İkincisine gittim. O da yerinde yokmuş. İki saat, üç saat sonra gelirmiş. Neyse. Çok önemli değil. Başka şekillerde suyu döküyoruz tuvalete.
Duş başlığını tutup o şekilde kullanabiliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Abonelerim çok az. İzleyen oluyor da abone olmuyor kimse. Neden bilmiyorum. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.